Her uzunluktaki sakalı kısaltan, şekillendiren ve tıraş eden Philips OneBlade sunar.
Yeniden Osimhen. Hikaye bitti sanıyorduk. Bitmemiş. Daha yeni başlıyor. Yani Galatasaray ve Osimhen el ele verdiler. Belli ki karar verdiler. Rota Şampiyonlar Ligi. Güzel insanlar, hikaye şöyle başladı. Şöyle uzun uzun süreci anlatmak gibi bir derdim yok ama durduk yere zembille geldi ya bu Osimhen delisi. Gol atıyor, çıldırıyor, maskeye dokununca çıldırıyor, deli gibi koşuyor, çıldırıyor, durmadan gol atıyor falan. Bir Allah çekti taraftar, tamam mı? Sonra adamın sözleşme bitti. Tadı damağında kaldı insanların. Allah Allah oldular. Sonra Galatasaray yönetimi topuyla tüfeğiyle almak için taarruza geçti. Allah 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 diye. Hikaye şöyle bitti bak. Allah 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 bu nasıl sevme. <laughs> Valla ben hala hikaye bitti ama şeydeyim. Allah Allah deyim. Şaşkınım yani. Galatasaray bence ve pek çok insana göre imkansızla başlattı yolculuğunu ve Osimhen'in ciddi emeğiyle, katkısıyla rüya gibi de sonlandırdı. Bu anı bekliyordunuz tabii, artık uzadı ama zordu. Gerçekten çok zordu. Camia içinden de bu meseleye soğuk bakan insanlar vardı. Kızmayın hemen onlara. Onlar da mali konuları düşünerek belki kulübün iktisadi menfaati gereği muhaliflerdi. Tabii Kavukçu'nun başarısı olarak görenler, kişisel duyguları olanlar var mıdır? Ona bir şey diyemem. Abdullah Kavukçu'nun da en büyük çeyizidir. Pasaportundaki o Milano damgası ve iptal edilen uçak biletleri. Söyleyeyim, onları saklasın yani. Tamam, hani para ver iş çözülsün olarak görebilirdik başta ama karşı tarafı anladık ki yılların kurdu. Bak Arsenal Gyökeres'i beklerken son dakika neler döndü orada, hatırlayın ne olur. O yüzden hiçbir adımı da küçük saymamak lazım. Napoli ile sarp yokuşlarda bu işi çözdü Galatasaray. O deli başkanını gördünüz. Yani o öyle bir adam aslında. Biz bu hikayeyi çok duymuştuk, anlatmıştık da sizlere. Atıyorum Cavani'de de böyleydi. Hatta en son şey demişti. Cavani adamsa takımda kalır falan demişti. Yani çareler çaresiz kalınca ne yapsın adam? Burada da Osimhen tüm çabalarını aldı aslında. Çıktı, anlaştı Galatasaray'la. Napoli'yi bir köşeye sıkıştırdı. Üstüne bir de sosyal medya paylaşımları yaptı. Satrançta en kritik hamleyi yapan isim Osimhen'di, onu söyleyeyim. Araplar, Juventus hepsi ters köşe oldu ve Galatasaray işte 75 milyon görünen o anlaşmayı bir şekilde gördünüz, okudunuz, anlatmayayım bir daha, çözdü ve bence son yılların en güzel golünü attı. Peşinattaki durumlar falan biraz Napoli'nin hayal ettiği gibi olmuş olabilir ama tam istediği gibi olmadı ya. Galatasaray'ın istediği gibi olduysa burada aslan payı da Osimhen'indir. Bu devirde bu gayret hele böyle bir stardan acayip ki yani yakın çevresiyle falan konuşmuştuk hikayenin başında. Abi daha çok parayı Araplar verir, Osimhen de parayı tercih eder demişlerdi. Onlar da ters köşe oldular yani.
Sıkın abi Blade'leri. Hazır çarpıcı transfer gelmişken çarpıcı kokuları da sıkalım. Efendim, Blade'in yeni iki deodorant kokusu varmış. Meydan okumada varız diyor Blade. Türkiye'nin bir numaralı erkek deodorantı Blade Cool Fresh'i de portföyünde bulunduruyor Blade ve yeni çarpıcı kokularıyla sizlerle deneyin efendim diyoruz. Videomuza başlıyoruz. Ve sonunda o beklediğiniz haber geldi. Bu yazın sıcağında da iyi gitti değil mi? Ben hep söylüyorum abi, transfer gazetecileri de büyük sevap işliyorlar ha. Söyleyeyim mesela Yağız Sabuncuoğlu abi, onun tweetiyle kaç tane yüz gülüyor. Vallahi Temmuz ayında gelen işte şey vardır ya ve transfer resmiyet kazandı tweet'i. Abi yayık ayranı gibidir. Serinletir adamı. Taraftar da hak ediyor aslında. Oraya geleceğim de bu gargarayı o yüzden de yapıyorum. Şimdi dünya üzerinde taraftarın transferlere etkisi hesaplansa bizim ülke birinci çıkar abi. Geldiği günden bugüne Osimhen'e gösterdikleri ilgi, alaka, tutku, aşk, bazen uyarı, son maçtaki pankart gibi ne derseniz deyin işte. Osimhen'in bilinçaltını öyle bir işledi ki yani her sabah o subliminal mesajla uyanmıştır Osimhen. Kendi de üçlü çektirdi ya, paylaştı yani. Oradan düşün. O yüzden millet de şaşırdı yani. İngiliz basında One Football şey yazdı. Orada okudum da İngiltere devlerine şok diyor. Victor Osimhen Galatasaray'ı tercih etti. Hatta şöyle yazıyor haberde. Yıldız oyuncunun adı Liverpool'la Manchester United'da anılıyordu. Ama Galatasaray ön plana çıktı. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olan Türk takımı diyor. Yıldız bir oyuncuyla kadrosunu güçlendirdi. İngiliz takımları Galatasaray'la yarışamadı. Ayrıca Suudi Arabistan'dan da yüksek teklifler geliyordu. Ama Osimhen bunları elinin tersiyle çevirdi diyor. Haber bu. Evet, İstanbul semalarında artık yeni bir yıldızın adı yankılanıyor. Victor Osimhen. Bu isim sadece atılan gollerin değil, aynı zamanda yazılan bir destan değil mi? Destanın adı. <laughs> Galatasaray'la özdeşleşen maskeli aslan, ileride Avrupa'da yeni sayfalar açabilmek ümidiyle inanç, tutku, azim hepsini birleştirdi Galatasaray'la ve bence acayip bir transfer başarısına imza atıldı. Galatasaray ve Osimhen el ele verdikleri bu yolda taraftarın da bitmek bilmeyen desteğiyle yürümeye devam edecek ve yıllar sonra bile bu dönem anılırken belki de herkesin yüzünde aynı gülümseme belirlenecek. Biz bu rüyayı birlikte gerçekleştirdik. Şimdiki mesai de şu. Osimhen'i kazandınız, tamam. Osimhen'le kazanacağız parolasına geçmek lazım. Bu hem Okan Buruk için geçerli. Bak atanı çok iyi buldu. Tutan konusunda da hep insanların ağzını açık bırakacak kadar isimler konuşuluyor ediliyor. Onu da alırsa zaten merkez kuvvetli. Artık Şampiyonlar Ligi ile Okan Buruk bir kere önce kadronun hakkını vermeli. Bir de ne var?
Saha sonuçlarıyla gelir yaratılmasına katkı sunmalı. Çünkü bir Şampiyonlar Ligi zaferi hani maç günü gelirinden UEFA yayınlarına kadar ciddi el rahatlatır finansal açıdan. Yönetimde şu düsturu cebine koyacak. Osimhen demek daha çok müşteri demek. Yani maskesi bile para. Elindeki starı bazı anlaşmalara da dahil edersen hem ona gelir yaratırsın hem de bonservisini ödediğin parayı çıkarırsın. Daha evvel de söyledim. Daha evvel Galatasaray dijitalini iyi kullansın da demiştim. Şükür yaptılar. Kutlamalarda iyi data topladılar. Bu ciddi gelir kalemi demek, onu söyleyeyim. Ve işin muhataplarını tebrik edeyim. Merak yarattılar mesela. Hani Galatasaray Kulesi falan, ulan yeni transfer mi açıklayacaklar acaba derken sırf merakından kaç kişi girdi, abonelik aldı falan. Yani bunlar kıymetli asetler. Çok değinmezler ama öyledir. Bu konuda hani ben kutlama öncesi önerilerimi birilerinin de düşünüyor olması hoşuma gittiği için aynı cesaretle şunu da söyleyeceğim. Diyorum ki Osimhen'in ismini git Nijerya'ya atıyorum bunları. Altyapı okul aç. Oyuncu da kazansın, logon da güçlensin. O nedenle güzel insanlar, müthiş bir transfer hikayesi bu. Bir yana harika bir finansal hikaye yazmak için de sunum olacak kadar ciddi bir fırsat Galatasaray yönetiminin önünde. Ve harcayarak büyüme de finansal bir seçenektir. Yeter ki siz ne yaptığınızı biliyor olun. Sadece biz küçük bir örneğini 2 gün önce gördük. Mesela İspanyol Sport Haber yaptı. Gördünüz mü bilmiyorum. Şöyle yazıyor. Türk futbolunun tarihi kulübü Galatasaray dünyanın en iyi liglerinde sorunsuz şekilde rekabet edebilecek üst düzey bir kadro oluşturmak için akıllıca ve kararlı şekilde hareket ediyor diyor. Yani son dönemdeki o transfer stratejisine dikkat etmiş ve diyor ki Avrupa'nın diyor 5 büyük liginde nasıl bir performans göstereceğiz, yapay zekayı sormuş. Bak, yapay zekanın yanıtlarını söylüyorum. Bu kadro diyor Fransa'da olsa diyor Paris Saint Germain'in arkasında ikinci olurdu diyor. Bundesliga'da olsa üçüncü olurdu diyor. Şampiyonlar Ligi bileti alırdı diyor. Serie A'da İspanya'da olsa dördüncü sıraya alır, yine Şampiyonlar Ligi'ne katılırdı diyor. İngiltere'de olsa da o Big Six'in içinde yani 6. olur diyor. Bu da Avrupa Ligi'ne katılım hakkı demek. Bunu siz tartışın, o ayrı bir şey de bunu şunun için söylüyorum. Ne kadar konuşulursan, ne kadar anlatılırsan işte o kadar değer alıyorsun. Bunları planlı yaparsan da finansal çerçeveni genişletiyorsun. Vizyoner bakış açısı budur. Mesela Galatasaray'a Osimhen gelince bize de Philips OneBlade geldi. <laughs> Çünkü Osimhen bir ikon. O nedenle hani siz de arkadaşlarınızın gözünde süper tarzsınızdır eminim ki güzel insanlar, ama bonservisi alınmış Osimhen gibi tarz olmak isterseniz Philips OneBlade var. Kesiksiz güvenli tıraş, 12 farklı uzunluk ayarı, uzun ömürlü piliyle Philips OneBlade tarzınıza tarz katacak. Söyleyeyim, sponsorumuza da teşekkür ederiz. Yani güzel örnek de oldu da o yüzden <laughs> söylüyorum. Tüm açılardan ele aldığımızda tarihe geçecek kadar acayip iş oldu. Osimhen'in Galatasaray transferi hakikaten başıyla sonuyla çok konuşulacak bir iş. Ama her şeyden önemlisi ne? Yaşanacak hikaye olması.
Her uzunluktaki sakalı kısaltan, şekillendiren ve tıraş eden Philips OneBlade sundu.